Herkese merhaba, Nefis Tatlar Durağı'na hoş geldiniz. Bugün madımak tarifini hazırlıyorum. O kadar çok güzel ki şu anda köyden yeni geldi ve mis gibi kokuyor. Kayınvalidemin ellerine sağlık, çok güzel ve çok özenle toplamış. Hemen yemek için hazırlıyorum. Memleketimin meşhur yemeği madımak tarifinin çok önemli püf noktaları var. Hepsini sizler için paylaştım. Bu arada hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapmayı ve bu videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime başlıyorum. Ben tarifimi altı ila sekiz kişilik hazırlayacağım. Bunun için bir kilogram taze madımak kullanıyorum. Öncelikle madımakları kıyma işlemiyle başlayacağım. Bunun için bıçaktan yardım alacağım. Sizler dilerseniz zırh veya satırda kullanabilirsiniz. Satır ile kıyma işlemini tamamlarsanız işiniz daha çabucak bitecektir. Bu işlem de oldukça basit. Görmüş olduğunuz gibi ufak ufak parçalar haline getirene kadar tüm madımakları doğruyorum. Buraya kadar gelen sevgili takipçilerimden her zaman olduğu gibi yorumlar kısmına herhangi bir emoji olabilir, çiçek olabilir, tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşüncelerde bulunmak isterseniz benimle paylaşabilirsiniz. Madımak bizim yöresel tarifimizdir. Her yıl bu mevsimde bol bol tüketiriz. Üstelik Amasya, Tokat, Sivas ve Çorum bölgelerinde de madımak sıklıkla tüketilir. İnanılmaz lezzetli ve şifa kaynağı olan bu bitkiyi herkese tavsiye ediyorum. Evet, sizlerin de gördüğü gibi tüm madımakları ince ince kıydım. Hemen birazdan ovma işlemine geçeceğim. Burası da çok önemlidir. Şöyle bir de yakından inceliğini göstermek istiyorum. Bu incelik yeterlidir. Ne çok fazla diri ne de çok fazla ince olmalı. Geniş bir leğenin içerisine tüm madımakları aldım. Şöyle hafiften üzerine su serpiştirdikten sonra avucumun içerisine madımakları ovuyorum. Ortalama sekiz ila on dakika boyunca aralıklarla üzerine su serpiştirerek ovma işlemine devam edeceğim. Madımakları ovdukça köpüğü yüzeye çıkacaktır. Acı suyunu dışarıya çıkana kadar ovmaya devam edeceğim. Yemyeşil ve taptaze kalabilmesi için mutlaka bu işlemi uygulayalım.
Madımak çok taze olduğu için işim çok fazla zorlaşmadı. Görmüş olduğunuz gibi çok fazla da köpüklenme olmadı. Birkaç saniye içerisinde hemen madımakların suyunu sıkacağım ve yıkama işlemine geçeceğim. Hemen şöyle yakından göstereyim. Madımağın suyu oldukça yoğun ve köpüklü akıyor. Dakikalardır ovma işlemi bunun için gerekliydi. Yeşil suyunu ve köpüklü suyunu dışarıya saldıktan sonra bir iki defa daha yıkayacağım ve hemen pişirme işlemine geçeceğim. Hemen önemli bir püf nokta daha belirtmek istiyorum. Kilolarca madımağı yıkayıp süzdükten sonra hafif böyle nemi geçtikten sonra poşetleyip derin dondurucuya kaldırıyoruz. Kışın dilediğiniz zaman, canınız ne zaman madımak isterse taptaze derin dondurucudan çıkartıp pişirebilirsiniz. Madımağı çok güzel ovduğum için içerisinde köpüklenme olmadı. Şöyle bir daha denemek istiyorum. Eğer köpüklenme varsa birkaç defa daha ovarak yıkamamız gerekiyor. Evet, artık madımakta hiçbir şekilde köpüklenme olmadı. Bir defa daha yıkamam yeterli olacaktır. Ben bu işlemi yaparken büyük boy tencereyi ocağa aldım ve üzerine iki buçuk litre su ilavesi yaptım. Su kaynamaya başladıktan sonra yıkamış ve süzmüş olduğum madımağı içerisine ilave edeceğim. Madımak miktarına göre su miktarını azaltabilir veya çoğaltabilirsiniz. Bu sırada asla üzerini kapak ile örtmüyorum. Aksi takdirde madımakta kararma olabilir. Madımağın tazeliğini koruması için ağzı açık bir şekilde ve orta ateşte yavaş yavaş pişmesi gerekiyor. Ortalama yirmi veya yirmi beş dakika boyunca orta ateşte pişirdikten sonra üzerine sosunu hazırlayacağım.
iki adet orta büyüklükte soğan ve dört diş sarımsağı ince ince kıydım. Üzerine bir yemek kaşığı dolusu tereyağı veya margarin ilave edelim. dört yemek kaşığı sıvı yağını veya zeytinyağını da ilave ettikten sonra birazdan ocağa alacağım. Bu arada pancar artık yirmi beş dakikadır kaynıyor. Çok güzel bir şekilde pişti. Üzerine yarım yemek kaşığı çemen tozu ve bir buçuk tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Madımağın bulgurunu bu sırada ilave edebilirsiniz. Yaklaşık yarım çay bardağı bulgur yeterli gelecektir. Ben bulguru çok fazla madımağın içerisinde pişmiş sevmediğim için sonradan ilave edeceğim. Madımağın üzerine sos hazırlıyorum. Çok fazla soğanların diriliğini kaybetmeden hemen üzerine bir tatlı kaşığı domates salçası ilave ettim. Hafifçe şöyle salçayı da soğanla birleştirdikten sonra baharatlarını eklemeye geçeceğim. Bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı toz biber ve yarım tatlı kaşığı karabiber ilave ediyorum. Yine baharat miktarını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Madımağın sosunu ilave ettikten sonra üzerine bulgurunu ilave ediyorum. Bulgurun da beş dakika boyunca madımağın içerisinde pişmesi yeterli olacaktır. Hemen ocaktan alıp servis için hazırlayacağım. Gerçekten şahane oldu. Mutfağımı mis gibi kokular sardı. Umarım tarifimi denedikten sonra sizler de çok beğenirsiniz. Videomun bu kısmına kadar geldiyseniz eğer hangi ülkeden veya hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz. Madımak olmazsa olmaz lezzetlerimizden bir tanesidir. Kıvamı ve lezzeti tam dengede. Gerçekten şahane görünüyor. Yine bir tarifimin daha sonuna geldim. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hazırlayacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın.